Başladı mı?
Evet.
Evet, bugün 15 Ocak 2022. Abdullah'la cumartesi dersinden geliyoruz. Cenab-ı Hak böyle kar sürprizi yaptı bize. Hiç beklemiyorduk. Bir anda kar yağışını görüyorsunuz. İşte Cenab-ı Hakk'ın rahmeti, merhameti. Ondan sonra eve doğru gidiyoruz. Korkuyoruz yollar kar tutmasın, gidemezsek falan gibi. Cenab-ı Hak yolumuzu açık etsin. Her bir kar tanesini bir melaike indiriyor ve o melaike bir daha yeryüzüne gelmiyor. Yani bu kadar Cenab-ı Hakk'ın nihayetsiz bir ilmi var. Hatta ecnebi birisi ne yapmış? Efendime söyleyeyim, bu şeyleri, karların resimlerini çekmiş. Hiçbir karın kar tanesinin başka bir kar tanesine benzemediğini, her birisinin orijinal olduğunu ifade etmiş yani bu şekilde. Bakın görüyorsunuz ne kadar muazzam bir şey. İnşallah Cenab-ı Hak yarın sabaha kadar tutturur. Sabahleyin keyfini çıkartırız yani. Değil mi? Allahu Ekber. Harikaları görüyor musunuz? Yani tabii Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Kar zahiren böyle soğuk gibi geliyor ama tabii altında şeker gibi neticeler var diyor Üstad Hazretleri. Şeker gibi güzel neticeleri var. Ne kadar böyle şey gibi olsa da bakın yeni başladığında Allahu Ekber ışığa karşı durunca nasıl daha çok belli oluyor ve bayağı alır da devam ediyor. Biz de bir an evvel yerimize yolumuza gidelim diye uğraşıyoruz. Burası Çamsakura Hastanesi'nin metro girişini yapmaya uğraşıyorlar. Bakın köprüyü görüyorsunuz. Bu köprü tren geçecek ve hastanenin içine girecek. Cenab-ı Hak hasta etmesin, hasta edip de şifa aramak zorunda bırakmasın bizi ama tabii ki Allah şey yaparsa olur yani. Cenab-ı Hakk'ın en çok istediği şeylerden bir tanesi ondan sonra şeydir, şifa istemektir yani. Af ve afiyettir. Dolayısıyla af ve afiyet çok önemli. Böyle bir dua var. Tıbbul kulub ve devahi vel afiyetil ebdani ve şifaiha ve nurul ebsar ve diyaiha ve ala alihi ve sahbihi ve sellem diye. Kenzül Arş duasının sonunda da var bu dua. Hakikaten çok böyle şey, efendime söyleyeyim, makbul. Dolayısıyla okumak lazım. Cenab-ı Hakk'ın bütün nimetleri af ve afiyette sıralanmış. Dolayısıyla af ve afiyet çok çok önemli bir insan için. Hatta öyle malumatlar var. Yani bir insanın günlük rızkı varsa, vücudunda da bir hastalık, rahatsızlık yoksa o insan cennet ona verilmiş gibidir manasında malumatlar var. Cenab-ı Hak doğru yoldan ayırtmasın. Sağlık, afiyet ihsan eylesin. Ondan sonra bütün nimetler doğru yolda diye. Hani öyle Allahümme ihdina sırat-ı müstakim tefekkürü var. Doğru yoldan ayırtma diye bize dua ediyoruz mesela. Neden? Bütün nimetler doğru yolda. Yani nimetlerin hepsi doğru yola sıralanmış. Nimet isteyen insan doğru yoldan gitmesi lazım. Allahümme ihdina sırat-ı müstakim demesi lazım. Kimler doğru yoldan gidenler? En'amte aleyhim, nimet verilenler. Kim? Onlar kimler? Minen nebiyyine ve sıddıkine ve şühedai ve salihin. Yani Cenab-ı Hakk'ın nimet verdikleri bunlar. Minen nebiyyine ve sıddıkine ve şühedai ve salihin diye böyle devam ediyor. Evet, az kaldı. Evimize gelmek üzereyiz.
Kenarlar falan tutmuş abi.
Ondan sonra
Çimenler falan tutmuş.
Kar tanelerini görüyorsunuz. Yollar da tutabilir de yani Cenab-ı Hak böyle yağdırırsa çok kısa sürede yollar tutabilir.
10 dakikada geldi tuttu.
Evet. Ani gaz, ani fren yapmamak lazım. Böyle yerlerde, böyle zamanlarda. Bakalım az kaldı, hadi bakalım. Epey de geçtik mi? Gelmiş olacağız. Ne bahsediyorduk? Minen nebiyyine ve sıddıkine ve şühedai ve salihin var. Yani bunlar nimete mazhar olanlar. Nimete en çok mazhar olanlar bunlar. Cenab-ı Hak bunların yolundan bizi ayırmasın. Nimet isteyen. Evet, önde bir tane motosiklet gidiyor. Gösteriyor musun motosikleti?
Göstereyim.
Evet. Yani bakın ne kadar zor şartlarda insanlar araç kullanabiliyorlar.
Ensar abi o sanki.
Ha?
Ensar abi.
Yok ya.
Ha.
Hadi ya, Ensar mı?
Sanki ona benzettim, bilmiyorum.
Yok canım oğlum, Ensar'ın motosikleti yok ya.
Belki arkadaşından falan almışlar.
Arabası var.
Arkadaşından almışlar.
Evet, burası bizim 7. bölge. Sağda gördüğünüz binalarda ikamet ediyoruz. Cenab-ı Hak ihsan eyledi. Ondan sonra yani geçen Vaiz hocamız diyordu, küçük ev olsun senin olsun, 3+1 evden falan bahsettik de. Biz dedi çok geniş yerlerde oturduk. Çok büyük lojmanlarda oturduk ama 3+1, 2+1 olsun kendi evin olsun rahat edersin falan diye. Böyle ne yapalım biz de işte her şey kaderiyle takdir edilmiştir. Kısmetine razı ol ki rahat edesin var. Dolayısıyla yani rahat etmek isteyen kaderine, kısmetine razı olacak. Değil mi? Rahat etmek isteyen kaderine, kısmetine razı olacak. Kim razı olursa kar sürprizini görüyorsunuz değil mi? Ne kadar yoğun bir şekilde yağdırılıyor. Önümüzü görmekte zorlanıyoruz yani neredeyse. Evet, nereden gittiğimizi de çok göremiyoruz. Yavaş gidelim. Yan camlar da tuttu.
Baksana yan tarafa.
Evet, yan tarafta gözüküyor.
Çimenler de tuttu.
Allahu Ekber.
10 dakikada.
Cenab-ı Hakk'ın nimetleri çok. Ne diyorduk? Dolayısıyla şükür nimeti ziyadeleştirir. Şikayet de musibeti ziyadeleştirir. Yani tekerlekler tutuyor mu? Deniyoruz. Fren yapıyoruz yavaş yavaş. Evet, bu şekilde geldik evimize kadar. Bakalım boş yer bulabilecek miyiz?
Buluruz inşallah.
Evet, şimdi hemen kapıyı açtılar. Burası da açıldı. Açtı. Direkt açtı herhalde. Bizi görünce açtılar. İnşallah yerde vardır. Yani bulamazsak o da problem yani. Evet. İyice göster her tarafı. Görüyor musun bak yani. Cenab-ı Hak her şeyi güzel yaratmış. Karın ayrı güzelliği var. Kışın ayrı güzelliği var. Yazın ayrı güzelliği var. Dolayısıyla bu güzellikleri fehmetmek, bu güzellikleri anlamak.
Şu sağda var bak.
Evet, çok güzel. İşte boş yer de bulduk kendimize.
Sağda bak.
Evet, Allah'ın ihsanı dedik ya. Cenab-ı Hak.
Kapatayım.
Ha? Evet, ver bakayım.
Kamerayı çevirebilecek miyim?
Evet, böyle. Görüyorsunuz 9-10 dakika kalmış. Şunları kapatalım bir saniye. Azıcık daha etrafı göreceğiz. Ondan sonra kapatacağız.
Kapattığın gibi tutacağım ben.
Tamam yine.
Hemen giriyor içeri.
Kapat hemen.
Evet, böyle kar yağdırılıyor. Şunları kaldıralım.
Baba ister misin?
Ne o?
Ne?
Ne?
Sence ne?
Evet. Bakın. Adeta kar bayramı var. Değil mi? 10 dakikadır yoldayız. 10 dakikadan sonra şimdi içeri gireceğiz. Şöyle bir bakalım ortalığa. Evet, olan kar akıyor. Bizim sırtımızda. Görüyorsunuz. Bugün 15 Ocak 2021, pardon 2022 Cumartesi kar sürpriziyle karşılaştık. Olanca gücümüzle bu manevi havanın, bu meleklerle yeryüzünün şenlendiği havanın tadını çıkartmaya çalışıyoruz. Cenab-ı Hak nimeti nikmet yapmasın, rahmete çevirsin. Derman hadden geçerse dert getirir. Dolayısıyla böyle keyifli bir şekilde seyretmek, tefekkür etmek, ibret almak nasip eylesin. Herkese hayırlı akşamlar.